Arkadaşlar merhaba. 30 Aralık 2020 Elazığ Altılı Ganyan yorumlarım. Kısaca tuttuğum atları sırasıyla vereyim sizlere. Üçüncü koşuyla başlıyoruz. 6 numaralı Babişko, 9 numaralı Pamela, 4 numaralı Gallop to Win. İkinci ayak 8 numaralı Red Rebel, 2 numaralı Kefisos, 1 numaralı Golden Lion. Üçüncü ayak 7 numaralı Poyraz Ateşi, 2 numaralı Catch Money. Dördüncü ayak Maiden, 7 numaralı Game of the Rise, 1 numaralı Anthony, 5 numaralı Monaghan Boy. Tabela 1 numaralı Oğlum Seymen, 5 numaralı Ova Bey. Günün son ayağı 9 numaralı Mürülü, 4 numaralı Varna ve son olarak 3 numaralı Adrax.